Ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Ona ES atmana gerek yoktu zaten de.
İnşallah girerler, amin. Aa vallahi A. Oh, bu ne?
Benim OP'de bir şey yok, ben fakirim.
Ben de fakirim kanka.
Ben de fakirim.
Fakir alın evinizi şımartın.
Adam gerçek closer oğlum.
Artı bir. <laughs>
İşte böyle amına koyayım. Bayağı yedi o, 97'ymiş.
Tamamdır canım.
Sen canım mı? Bana canım dedi ya.
Hırr yarrağını yalarım.
Gülü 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 yap bakayım.
Yine fakirim, 100 lira kaldı.
Oyunda bile fakirsin amına koyayım. Chamber benim yarrağımı yesin. Kanka sen bir tık yarrağı yedin. Oros. Chamber'ın anneannesini Oros. Babaannesini sikeyim ikisinin.
Ben al gideceğim amına koyayım yeter.
Babaannesinden ne istiyorsun mal?
Aga canım babaanne sikmek istedim.
Senin ben canını sikeyim.
Aga ben beef sevmiyorum bu arada. Ben direkt vuruşmuş seviyorum.
Yavaş yavaş!
Hadi fuhuş yapalım.
Hayvan!
Ama 31 vurmuşum.
Sen cenabet.
<laughs> Evet. Aga 31 vurdum, adamı öldürmedin.
Kolay değil olmak benim gibi.
Kıskı. Ya ananızı Allah'ını severim senin kardeşim, koyuyorum sana.
En tepeden.
Aga long'da ölmedi. <laughs> Sey sen hallet, ben shift'e arkalıyorum.
Tamirci miyim ben amına?
Ya Jet senin yarrağını yalayayım, sonra git adamları vur. Ne diyorsun?
Gel.
Tamam.
<laughs> Yavaş yavaş!
Oros. Ben aynı şeyi diyecektim amına koyayım.
Aldı adam bu.
Ananı sikeyim.
Hadi. Helal lan.
Bak işte Sakson'un gücü. Sakson'un gücü. Sakson'un gücü.
Sakson'un gücü diyor. Hayvan!
Jet bir kere ağzına alır mısın?
<laughs>
Gel.
Oo.
Amına koyayım, geğirerek sakso çekti o.
Ben Antalya'ya gitmişim. Antalya'ya nasıl gitmişim ben?
Ay Antalya'ya gitmişim. Antalya'ya nasıl gitmişim ya?
Ya Aga A'ya girmeyen orospu çocuğu hadi. Ananı Elinize sağlık.
Ya of.